Ey kendine yalvaran kullarının dileklerine ve dualarına cevap veren Mucîb Allah'ım! Bizlere içtenlikle sana yönelebilmeyi, tam bir teslimiyetle dua edebilmeyi nasip et. Amin. Allah'ım, senden hakkımda hayırlı olanı istemek yerine, hırs duyduğum dünya menfaatini, neticesi şer olanı ısrarla ve ağlayarak talep etmekten, neden dualarıma cevap vermiyorsun, neden kabul etmiyorsun diyerek isyan etmekten, yanlış dua ve temennilerimden, dualarımı kabul etmediğini söylemekten, ben senin Mucîb ismine sığınarak tevbe ettim, tevbe ettim, tevbe ettim. Estağfirullah ya Mucîb, Estağfirullah ya Mucîb, Estağfirullah ya Mucîb.